Dizi Şef kanalından herkese selamlar. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Evet arkadaşlar, Ömer yüksek ihtimalle bir beyin kanaması geçiriyor ve Ömer'in gelecek bölümlerde hastanede yattığı süreçte babası Ahmet'in de yanına gelebileceğini düşünmekteyiz. Tabii bu durum Ömer açısından gelecek bölümlerde Ahmet'in babası olduğu gerçeğini yavaş yavaş öğrenebileceği anlamına geliyor. Bu arada Ömer'in hastalandığını duyan ailesinin de Ömer'in yanına gideceğini ve bu süreçte Leyla'nın da Ömer'i yalnız bırakmayacağını düşünmekteyiz. Süsen ve Ömer arasındaki gerginlik hastanede de devam edecek. Süsen Ömer'i ziyaret etmeye geldiği sırada Leyla'nın orada olduğunu görünce bundan vazgeçecek ve Ömer de bu kötü gününde onu yalnız bırakan Süsen'i bundan sonraki süreçte artık yavaş yavaş unutmaya başlayacak. Sevgi teyzenin de burada Ahmet'e tokat attığını görüyoruz. Çünkü Ahmet Ömer için benim için bir şey ifade etmiyor. Sadece bir suçluluk ifade ediyor dedi. Hakikaten büyük bir kötü bir laf etti burada. Peki ama böyle mi olacak? Biz Ahmet ve Suzan'ın gelecek bölümlerde yakınlaşabileceklerini ve bundan sonraki süreçte Ömer'in artık iyi bir ailesi olacağını, sadece Ömer değil Ömer ve kardeşlerinin o metruk evden çıkıp yeni bir hayata alışacaklarını ve çok zengin olabileceklerini düşünmekteyiz. Sarp'a gelirsek, Sarp bu bölümde babası tarafından biraz korkutuluyor. Polisler seni arıyor dedikleri zaman Sarp'ın eli ayağı birbirine dolaşıyor. Bu sahneleri görünce mutlu oluyoruz. Hani Sarp'ın yaptığı bütün kötülüklerden sonra biraz korkması güzel. Gönül'ün de gördüğünüz gibi burada dükkanını kapatıyorlar, dükkanını mühürlüyorlar. Tabii bu durum Şengül açısından hani Şengül'ün içinin yağları eriyor derler ya, hani gerçekten öyle bir durum oluyor. Şengül burada kendi dükkanını, kendi ekmek teknesini yakan Gönül'ün dükkanının kapatıldığını, mühürlendiğini görünce çok mutlu oluyor. Tabii yuva yıkanın yuvası olmaz derler. Hakikaten öyle. Gönül her ne kadar Orhan ve Şengül arasında sıkıntılar olsa bile Orhan'ın bu hani sıkıntılarından faydalanıp Orhan'la yakınlaştı ve dahasını yapıp Orhan'la evlendi arkadaşlar. Tabii bu durum Şengül açısından ciddi bir hayal kırıklığı oldu. Sadece Şengül değil, Şengül de çocukları da Orhan'ın evlerinden gitmesine çok içerlediler. Ee, ve Orhan tekrar yuvasına geri dönecek. Tabii Şengül'ün hamile kalmış olması çok iyi oldu. Biz gelecek bölümlerde tıpkı Şengül gibi Neboş'un da hamile kalabileceğini ve Akif'in de bu şekilde tekrar Nebahat'e geri döneceğini düşünüyoruz. Bu süreçte Suzan ve Ahmet yakınlaşması yavaş yavaş başlar diye düşünmekteyiz. Akif'in başına gelenlerden sonra Neboş'un onu affetme ihtimali de daha yüksek. E, bu arada zaten son bölümde dikkat ettiyseniz Akif Suzan'a Nebahat'le buluştuğunu falan söylemedi.
E, ve o gece aslında alkol aldıktan sonra Nebahat'le yatakta uyanmışlardı hatırlarsanız. O gece neler yaşandı, ne oldu bilmiyoruz ama biz Akif ve Nebahat'in yeni bir bebekleri olabileceğini ve bu bebeğin tekrar ikiliyi bir araya getireceğini düşünüyoruz. Tıpkı Orhan ve Şengül'de olduğu gibi Akif ve Nebahat'i de yeni bebekleri tekrar bir araya getirecektir. Suzan da Akif'ten boşandıktan sonra Ahmet'le yakınlaşmaya başlayacak ve bu durum Şevval'i çılgına çevirecek arkadaşlar. Şevval eski aşıkları bir arada görünce daha çok hiddetlenecek. Hani Ahmet ve Nebahat olsa yine bir derece eski bir bağlantısı olmadığı için Şevval kendisini suçlu hissetmeyecekti. Daha doğrusu Şevval'e çok koymayacaktı bu durum. Ancak Suzan ve Ahmet'in tekrar bir araya gelmesi Şevval açısından ciddi sıkıntılar çıkaracak. Çünkü Şevval Ahmet'i Suzan'la paylaşmak istemeyecek. Sadece Ahmet değil, servetini de Suzan'la paylaşmak istemeyecek. Ahmet ve Suzan'ın bir araya gelmesi demek Ömer'e kalan servetle birlikte Ahmet'in Suzan'a daha fazla, yani Ömer ve Ahmet üzerinden Suzan daha çok mutlu olacak. Şevval ise sadece çocuklarına kalanla kalacak arkadaşlar. O yüzden gelecek bölümlerde Şevval'in Ahmet ve Suzan'ı ayırabilmek için Suzan'a kötü oyunlar kur- kurabileceğini ve Suzan'ı zor durumda bırakabileceğini düşünmekteyiz. Bu arada Aybike'nin de gelecek bölümden itibaren Berk'ten tamamen uzaklaşıp Tolga ile yakınlaşabileceğini düşünüyoruz. Asiye ve Doruk'a gelirsek biz Doruk'la ilgili Yasmin'in kötü bir oyunu olabileceğinden bahsetmiştik hatırlarsanız. Ee, biz Yasmin'in bir şekilde Asiye ve Doruk'un arasını açmak için elinden geleni yapacağını ve bunda da gelecek bölümlerde başarılı olabileceğini düşünmekteyiz. İnşallah Asiye ve Doruk en azından sezon finaline kadar bu şekilde mutlu mesut devam ederler diye düşünüyoruz ama ne yazık ki onların da arasının açılabileceğini düşünüyoruz. Bunların arası açıldıktan sonra Ömer ve Leyla'nın arası iyi olacak. E, Tolga ve Aybike'nin arası iyi olacak. Berk'in de Afra ile beraber olabileceğini düşünmekteyiz. Çünkü Afra'nın gelecek bölümlerden itibaren Gönül yüzünden ciddi sıkıntılar yaşayabileceğini düşünüyoruz. Yani Afra bundan sonraki süreçte Gönül'ün de yaptıkları onun da e, zararına olacak ve Afra'nın gelecek bölümlerde artık bir şekilde Berk'le yakınlaşıp Berk'le e, yeni bir partnerlik kurabileceğini düşünüyoruz. E, tabii bu durum e, Aybike açısından ciddi sıkıntılar çıkaracak. Aybike, e, Afra'nın Gönül'ün kızı olması ve Berk'le bir araya gelmesi e, Af-, e, çok Aybike'yi hem yaralayacak. Bir tarafta Şengül durumu var, Şengül ve Gönül durumu. Bir tarafta da Berk'in hani ona karşı yaptığı, Tolga'yı yanlış anlayıp ona karşı yaptığı tavırlar vesaire. Bütün bunlar üst üste gelince Aybike bu durum yüzünden ciddi sıkıntılar yaşayacaktır diye düşünüyoruz. Bakalım Aybike'yi bu süreçte Tolga teselli edebilecek mi? Ya da Tolga eski haline mi dönecek? Yoksa Aybike ile birlikte çok farklı bir Tolga mı göreceğiz?
Bu arada Yasmin'in de az evvel de belirttiğim gibi Doruk'la bir ilişki yaşayabileceğini düşünüyoruz. Tabii Doruk'un istemediği bir ilişki, yani tek taraflı bir ilişki arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Yorumlar da vardı. Hemen hızlı bir şekilde yorumları okuyacağız. Bu arada Akif'le ilgili hiç merak etmeyin. Akif yedi canlı, ona hiçbir şey olmaz. Bu dizideki herkes ölür, Akif ölmez arkadaşlar. Narin Narin arkadaşımız ne olursun <laughs> Akif çıkmasın diziden demiş. Hiç merak etmeyin. Akif çok iyi bir insan. Adam bir kişiye bile kötülük yapmamış. Yani bu yorumu okuyunca Akif'in yaptığı kötülükler aklımıza geliyor. Ya çok kötülük yaptı ama tatlı bir karakter Akif. Emel arkadaşımız Ömer Süsen yok Leyla yaraşır demiş. Leyla yakşı kızdır, Ömer onu sevsin isterem demiş. Öyle olacak zaten. Yine Emella Mustafayeva arkadaşımız. Ahmet karakterini hiç beğenmedim. Sarp'la Yasmin'in böyle büyümesinde ata ana günahkardır. Sevgi teyzeye anasına e, bu tür münasebet besleyen ancak var. Devlet avcıları olan Ahmet'le Şevval'den nefret ettim. Senarist böyle insanların karakterleriyle ne demek istiyor bilemedim. İlla ki kötüler olacak dizide. Hasan arkadaşımız Melisa yetmiş altıncı bölümde gelecekmiş, doğru mu diye sormuş. Bilemiyoruz ama ihtimal var. Özlem Akboğa Akif ölmesin diziyi çok güzel yapıyor demiş. Hiç merak etmeyin, Akif ölmeyecek. Hasan Seftin arkadaşımız Sarp Emel'e çarptığını Eren kardeşler öğrenirse ne olur? Ee, Sarp hapse girer mi? Hapse girmez çünkü bir şey olmadı e, Emel'e. Fakat e, bir süre e, polisler tarafından korkutulur yani. Senaristler öyle korkuturlar onu. Dilkent arkadaşımız abi beğenmek ne demek, yorum mükemmeldi. Akif de diziden ayrılmasın, Nebahat'le birleşsin, Ahmet Suzan birliği olsun. Tek istediğim Ömer'in sıcacık bir yuva, aile ortamı görmesi. Ee, bize de teşekkür etmiş. Biz de çok teşekkür ederiz yorumu için. Batuhan arkadaşımız diz, dizi aşırı güzel. Saçma olan çok şey var. Mesela Melisa nereye gitti? Neden e, geri gelmedi? E, Akif ve Nebahat sonuçta Melisa'nın ailesi, neden hiç Melisa'yı görmeye gitmiyorlar? Neden hiç hiç ismi geçmiyor? Berk'in babasının telefonunun üstü neden kapandı? O olayın üstünü bu kadar kolay bir şekilde kapatıyorlar. Anlamış değilim. Çok saçma atladıkları şeyler var. Bütün dizilerde oluyor bu tip şeyler. Memocan arkadaşımız altmış dörtte Süsen Ömer barışıyormuş, barışıyormuş. Bilgi sayfaları öyle dedi. Kadir olayına kadar sevgili olurlar. Sıra açığa çıkınca Ömer Süsen'i affetmez. Yavaş yavaş Leyla Ömer başlar ama Leyla Ömer aşkı bir an önce başlamalı demiş. Valla biz çok uzayacağını düşünmüyoruz. Bakalım neler olacak. Ee, Azerbaycan'dan yazdırım, yazdım. Ömer ve Asya üzülmesin yeter, çok sıkıcı oluyor demiş. Güneşin Doğuşu arkadaşımız selam, ben Azerbaycan'dan izliyorum. İsmim Maya. Bu dizide güzel bir şeyler olacak diye her hafta izliyorum. Mükemmel dizi, Akif ne boşuna dönsün, aileleri bozulmasın, Melisa da dönsün demiş. Elif Bilgiç arkadaşımız heyecanla severek e, Bu diziyi izliyoruz. Ailece çok güzel bir dizi demiş. Meryem Doğan, selam, sesini duymak ne güzel, çok güzel anlattığınız için. Ee, Meryem, çok teşekkür ediyoruz senin bu yorumların için, güzel iltifatların için. İnşallah senin için elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Hayriye arkadaşımız Sarp Ömer'in kardeşi olduğunu öğrendiğinde ne tepki verecek? Melisa yetmiş altıncı bölümde e, gelecek mi bir haber okudum. Gelecek mi, doğru mu demiş. Biz de bilemiyoruz. E, Habibe arkadaşımız Azerbaycan'dan izliyorum. Nebahat'la Akif'e bayılıyorum. Lütfen senarist birleştirsin. Ayla kendi pisliğinde boğulsun demiş. Bezdim kardeşler bir ay güne çıksın demiş. Dizi final yapıyor mu? Dizi final yapmıyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yorumlar buraya kadardı. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizin de yeni bölümle alakalı düşünceleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Yeni videomuzda bunu paylaşalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.